Hepinize merhaba arkadaşlar. Drive yirmi bir oyunuyla sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyun yeni çıktı ve bilinmeyen bazı şeyler var. Onları sizlere göstereceğim. Biraz kurcaladım oyunu ve oyun yapımcılarından rica ettik. Teşekkür ederiz. Sizler için on tane Drive yirmi bir Steam Key'i aldım arkadaşlar. Video açıklamasında çekiliş var. Yorumlarda sabitlerim. Çekilişe katılarak oyunu kazanabilirsiniz. Birkaç gün içinde böyle iki üç gün bekleyip direkt çekip kazananlara mail atacağım. Mailinizi de kontrol etmeyi unutmayın birkaç gün sonra. Aynı şekilde ee, Hilmi de aynı link üzerinden çekilişi gerçekleştirecek. Şimdi e, oyunda bilinmeyen e, bazı şeyleri göstermek istiyorum. Bilmediğinizi düşündüğüm. Ve oyunu oynarsanız arkadaşlar Steam'de e, bu inceleme yapıyoruz ya. Orada inceleme yaparsanız yapımcılar için daha iyi olur. Çünkü oraya bakıyorlar. Biz de yapacağız. Ben ilk defa girdim. İlk defa oynayacağım. İşte kar yağışı var. Araba modifiyesi falan var. Araba modifiyesini bilmeyen çok var. Onu göstereceğim şimdi mesela. Ee, daha sonra mesela oyunun fiyatı çok uygun. Ee, yani e, şimdi sigara diyeceğim de kötü örnek olacak. Bir paket parası. Eğer destek olursanız da yapımcı arkadaşlar için iyi olur. Oyun daha da gelişecektir. Traktör var, otobüs var, pick-up var, B M W var, Megane var, Tofaş var. İşte bu bir de daha beta sürümü oyunun şu anda. Yavaş yavaş gelişecek. E, güncellemeler de ufak ufak değil de bir anda getirmeyi düşünüyorlarmış. Haberiniz olsun. Şimdi e, mesela araç parçaları satın alıyoruz garajdayken arkadaşlar aracı ama takmayı bir türlü beceremiyoruz. O da şöyle oluyor. Mesela göstereceğim. O satın almayı herkes alıyor zaten. Kit olarak alıyorsun. Nasıl motor alıyorsun. Kaporta bölümünden kit kit alıyorsun ya. Onu göstereceğim şimdi size. Bak, varsayılan kit diyor. Bunu değil. Kit bir. Ben bunu takmak istiyorum mesela. Geliyorsun. Kit biri. İşte jantlar falan değişiyor vesaire. Olmuyor arkadaşlar. Basıyorsun. Her şeye basıyorsun, olmuyor. Değil mi? Aslında çok basit. Yapmanız gereken tek şey delete tuşuna basıyorsunuz. Delete'e bastıktan sonra mavi noktalar geliyor, görüyorsunuz. Mavi noktalara gelip E'ye basıyorsunuz. O da nasıl? Kolayı var. F bir. Bakın F bire basınca ekranda bir nokta çıktı. Oraya getirip basıyorsunuz. Gerekli parça, yani oraya takılacak parça kit birin içerisinde varsa takıyor. Örneğin mesela gibi ya da gibi veya gibi veya hadi egzoz yok mu bunda? Egzoz olması lazım. Allah Allah. Egzoz. Dur, diğer kite bakarız. Burada ne varmış? Bir şey taktım mı göremedim ben. Bu da motorla ilgili. Ben motor da satın aldım. Mesela şunu bırakalım şuraya. Motorla ilgili bir şey yapamadım. Mesela şuraya geliyorsunuz, E'ye basıyorsunuz. Kit bir dedik. Kit birin anahtarı buraya çıkıyor. Stok diyorsun. Stoğun anahtarı geliyor. Kit iki. Kit ikinin Bu kit birmiş. E ile alıp bir ile bırakıyorsunuz. Varsayılan diyor. Şu kit ikinin egzozu var galiba. Onu takayım. Bakın ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Her istediğiniz kitten farklı farklı. Bakın kit ikide egzoz. Şu jantlar, ön ek, e, tavan bagajı kit birdeydi. Ayrı ayrı yapabildik. Ama motorla ilgili henüz daha gelmedi galiba. Oyun beta'da olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Motor aldım ben ama hiçbir etkileşim olmuyor. Tekrar F bire basıyoruz. Ekrandaki noktayı kaldırıyoruz. Delete tuşuna basıp aracın üstündeki mavi noktaları kaldırıyoruz. Bakar mısın şuna ya? Evet. Araca V ile binip Q ile çalıştırıyoruz. El freni yine space. Işıklar arkadaşlar J K L. J dörtlü. L ışıklar. K'de sislerimiz. Bursa'nın B'si de silecekler arkadaşlar. Bu şekilde. Devir göstergesi. Vitesi R ve F ile atıyoruz. Ben ee, araç detaylarından şanzımanı otomatik yapacağım. Direksiyon denedim. Hatta bakın şunları kurcalamışım. Thrustmaster T üç yüz R S var biliyorsunuz. Denedim. Henüz desteklemiyor. İlerleyen güncellemelerle gelecektir. Mouse'da da beceremedim. Haberiniz olsun. Oyun bu şekilde. Araçları biliyorsunuz. Göstermeyeceğim tek tek. Satıl, satın alabiliyorsunuz garajdan. Şimdi ne yapalım abi? Şu sileceği bir kapatayım ben. Vitesimiz otomatik oldu. Aynen. Şöyle serbest kamera. Şimdi araçtayken home tuşuna basarsanız dışarıda olmuyor. Araçta olmanız lazım. Hem saati ayarlayabiliyorsunuz. Hem de hava durumunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın yağmur, yoğun yağmur, açık, bulutlu, daha çok bulutlu, daha çok bulut, daha çok. İşte fog neydi? Sisli herhalde. Kar yağışı, yoğun kar yağışı falan filan. İşte yaz ayı, kış ayı bakın derece değişiyor. Klimayı açıyorsunuz falan böyle. Mesela kar yağışını açtık, bakın aracın üstü kar dolmaya başlayacak şimdi. E, frenim çektik biz ya, aynen. O bakın gördüğünüz gibi aracın üstü kar doluyor. Şu dörtlüyü kapatayım bir. Böyle patinaj falan çekebiliyorsunuz. Yerler kaymaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi hava durumunu tekrar düzeltelim. Home tuşuna basıyoruz. Hafif bulutlu olsun. Yaz ayı olsun. Evet, yerler Uuu, canavar. Bir de araç kullanırken araca bindiğinizde bakın kayıyor, gördünüz mü? Gerçi yerler daha yaş da. F beş, F altı, F yediye yapıyorsunuz. Daha yumuşak bir gaz, daha yumuşak bir fren. Gördüğünüz gibi elde ediyorsunuz. Ee, işte yükleri <clears throat> gidip alıyorsunuz haritadan. Çoğunuz biliyor. Vay koçum benim. Gayet güzel. Bayağı büyük bir haritası var. İşte pick-up alabiliyorsunuz. Pick-up'la işler var. Arabanın arkasına dorse takıyorsunuz. Onunla işler var. Traktör falan var. Şimdi dilerseniz bir de otobüse bakalım. Ben otobüsü merak ediyordum. Sizler için otobüsü inceleyelim. Bir otobüsü alayım arkadaşlar. Garaja dön diyelim. Otobüs, e, otobüsle iş yapılıyor mu bilmiyorum. Traktörle falan yük taşınıyor. E, ondan sonra bu kapalı pick-up mıydı? Onunla falan taşınabiliyor. Ben bir otobüsü alayım arkadaşlar. Beraberiz. Evet, otobüsümüz de bu şekilde. Direkt kapılar açık geliyor. Arka kapı açık mı? Evet, arka kapı da açık. Bakalım arkadan bir binelim. Şöyle zıplayarak bineceğiz. Buradan giremedim. Mesela normal araç gibi gelip V'ye basıp binmiyor. Bu da tam sürümde düzelecektir. Buradan gelip böyle zıplayıp biniyoruz. Bakayım. Arkadan da biniliyormuş ama biz becerememişiz. Biraz geriden zıplayayım. Neyse, uğraşmayalım. Şöyle önden binelim. Evet. Çalıştıralım. Işıklarımızı açalım. Oo, sisler bayağı etkili ya. Sisler bayağı bayağı etkili. Araç detayları otomatik D diyelim. Devam. Kornası. Güzel. Otobüsle iş yapılıyor mu bilmiyorum. Dikiz aynamız sağ üstte. Kapılar kapanmıyor. Şimdilik. Belki tam sürümde kapanacaktır.
Videoya yorum yazmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu Steam'den satın alabilirsiniz. Destek olmak için. Bilginiz olsun. Yollara bakar mısın? Oyunlarda böyle yollar çok hoşuma gidiyor benim. Yani dümdüz değil, böyle engebeli. İyi gidiyor ha canavar. Kaç? yüz yirmi. Üf. Tümseyimiz var. Soldan gidelim. Evet koçum. Yapıştır. <clears throat> Diğer araçlara da bakarız arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Pick-up falan alırız. Yalnız otobüs iyi gidiyor ha. Uy. Otobüste ne iş yapılır ki ya? El fren çekeyim mi bir? Pek etkili olmadı. Oo, kara duman atıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Hem çekilişi duyurmak için hem de e, dediğim gibi modifiye aracın parçalarını takma konusunda bilgi vermek için çektim bu videoyu. Bir sonraki videolarda görev falan yaparız. Yani oyunun amacını gerçekleştiririz yavaş yavaş. Şöyle şuraya çıkıyor mu bir deneyim. Çıktı. Hem de park etmiş olalım. Evet. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yapımcı arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Video açıklamasındaki çekilişe de katılmayı unutmuyorsunuz. Hepiniz öpüldünüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi outro'ya giriyorum. Birbirinden güzel iki tane video sizleri bekleyecek. İstediğinizde tıklayıp izleyebilirsiniz. Bay bay.